Hırsızlık yapıyoruz büyük ihtimal. Lan beni niye itiyorsun gerizekalı? Beni niye itiyorsun? Salak ya.
Kavga etmeyin.
Oğlum beni itme beni. Allah beni itme.
Feridun ne yapıyorsun aşağıda? Görüyorum ben seni yukarıdan. Komik mi lan?
Bir yerdeki kim oldu?
Komik mi?
Lan ölmedin mi?
Komik mi?
Ananı sikeyim senin.
Ne oldu?
Gidin gidin.
Ne?
Alo.
Ananı sikeyim, ne oldu? Yine bir şey oldu.
Korkanın çocuğu olmaz. Kendi sesimi duymaktan çok sıkıldım artık. Egan Çıkan Sabri geliyor.
O kim?
Görürsün şimdi. Gelme.
Aşık ile maşık.
Iıı canım.
Ulan nasıl kaçırdın?
Öldü. Öldü mü?
Daha adam yaralama.
Ha öleceğim. Kaza yapacağım. Maç geleceğiz galiba.
Tayo, hızlı ve öfkeli.
<laughs>
Yok.
Polis yok mu?
Oğlum.
La oğlum niye panik Ya siktir git, ittirmedin mi?
Eren niye ittiriyorsun adamı aşağı?
Üstüne bir şey değil, cıplak gelmişsin.
Nasıl amına koyayım?
Monster Energy buldum.
İçme.
Lan öleceksin içme.
Lan! Ölmedim.
İçme içme. İçme.
Oo.
Ziyade olsun koy amına gitsin. <laughs> Devir amına bir daha mı gelecek? Oğlum ölsen artık. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Oğlum.
Hey, olabilecek her şey oldu.
Harbi.
Görülmedi. Haydi güzel oynayalım.
Ya senin gelmişsin.
Ya bari cümleni bitirseydin.
Haydi.
Sana nasıl edeceğiz ama?
Bakayım içeridekiler ölmüş. Öldünüz mü?
He, bakayım içeridekiler ölmüş mü? Hadi bakalım.
Alo?
Macera <laughs> başlıyor Kerem. üç sezonluk dizi başlıyor amına.
Vallahi içerideki yok, bence gidelim.
İçeride kaldım. Allah belanı.
Allah belanı versin.
Gültekin Hoca.
Allah seni. Lan nasıl patladın gerizekalı?
Hani
Lan git git.
Lan ne oldu?
Taret var taret.
Komutanım banyo yapacağım.
Oo. İyi.
Amına koydum onu.
Bir şey geldi. Yipi.